Yücel Koç, İstanbul Sözleşmesi C H P'li kadınları niye koruyamadı? Hükümet Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararıyla dün gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden çekildi. Beklenen bir karardı, sürpriz olmadı. Avrupa Birliği ülkelerinden Polonya'da geçtiğimiz yıl benzeri bir sürece girmişti ama imzacılardan ilk çekilen Türkiye oldu. Bu işte bir bit yeniği var diyen sadece biz değiliz. Yine A B üyesi altı üye ülke Bulgaristan, Macaristan, Çekya, Letonya, Litvanya, Slovakya sözleşmeyi yürürlüğe koymadı mesela. A B ile yolları ayıran İngiltere'de imzalamayanlar arasında. İmzacı Yunanistan, Almanya, Danimarka, Finlandiya, Hırvatistan, İsveç ve Fransa ise sözleşmeye çekince koymuştu. Avrupa Konseyi'nin üye ülkeleri arasında bulunan Rusya da sözleşmeye imza atmayı reddetti. Tuhaf olan şuydu ki, aile değerleri bizim kadar güçlü olmayan toplumlar bile sözleşmeye yan bakarken, Türkiye iki bin on ikide buna balıklama atlamış, sözleşmenin yürürlüğe girdiği ilk on bir ülkeden biri olmuştu. Bu da yetmiyormuş gibi sözleşme iki bin on birde İstanbul'da imzaya açıldığı için ismini de bizden almıştı. Yuttuğumuz zokanın ne olduğu Taksim'deki rezil eşcinsel yürüyüşlerine aval aval baktığımızda ortaya çıktı. Dünya bu meseleyi eşcinselliği meşrulaştırarak aile kurumunu yok etme üzerinden tartışırken Türkiye'de sözleşmeyi savunanların ortaya koyduğu teze bakın. Bu sözleşme kadın haklarını koruyormuş, kadına yönelik şiddeti engelliyormuş, bunlar sadece kılıf oysaki. Türkiye kadın cinayetlerini önlemek, kadınların haklarını korumak için kendisi kanun yapamıyor mu? Hatta ve hatta zaten bu yönde kanunlar yok mu ki bu sözleşmeye ihtiyaç duyuyor? Dert perde arkasındaki büyük proje, aileyi dağıtma ve eşcinselliği meşrulaştırma propagandasının akamete uğrayacak olması ama bunu açıktan diyemedikleri için kadın hakları işin bahanesi. Nitekim Diyanet İşleri Başkanı eşcinselliği dinimizin haram kıldığını söylediğinde Ankara Barosu sözleşmenin maddeleriyle Ali Erbaş'ı hedef almıştı. Herkes gerçeği bal gibi biliyor yani. Netice AK Parti kadına karşı şiddeti önlemekte samimiymiş ki bu sözleşmeyi hemen kabul etmiş. İşin içinde kadını korumanın dışında bir fırıldak olduğunu anlayıp sekiz yıl sonra vazgeçince nasıl kadın düşmanı olabilir? Macaristan dahi yıkıcı cinsiyet ideolojilerini körükleyeceği gerekçesiyle bu sözleşmeden uzak dururken, Türkiye gibi aile değerleri güçlü bir ülkede birileri tarafından ucuz laflarla bu denli savruluyor olması şaşırtıcı olabilir, lakin tesadüf değil. Savunanlara baktığınızda tehlikenin az buz olmadığı da ortada. Kadem gibi mesela. Madem siyasette bu sözleşmeyi en çok C H P ve avaneleri savunuyor, o zaman soralım. C H P'de geçtiğimiz aylarda art arda patlayan taciz ve tecavüz skandallarında kadınları bu sözleşme korumuş muydu? Kadın hakları konusunda bu kadar samimiydiniz, her şeyi bildiğiniz halde bu kadınları korumak yerine neden susmayı tercih ettiniz? Bu da yetmiyormuş gibi onlar da yolluymuş iması yapanlar bugün utanmadan konuşabiliyor mu halen?
H D P'yi kapatmak. Silahlı bir terör örgütüyle bağı bu kadar aleni bir partinin meclis çatısı altında bulunması kabul edilebilir mi? Asla. FETÖ ile açık iltisaklı bir parti kabul edilebilir mi mesela? Tabii ki hayır. Dünyanın hiçbir yerinde terörün borazanlığına izin verilmez, hatta ima edenin bile canını okurlar. Lakin Türkiye'de kazın ayağı öyle değil. Bunları bin dokuz yüz doksan birde meclise sokan parti o günün C H P'si S H P. Hem de birinci Körfez Savaşı sonrası A B D'den aldıkları silahlarla Türkiye'ye saldırmaya başladıkları dönemde. Sonrası yedi Haziran iki bin on beş seçimlerine kadar bağımsız vekiller yoluyla izledikleri taktik. O seçimden bu yana mecliste açık Türkiye düşmanlığı ve terör destekçiliği yapan partinin adıdır H D P. Ofisleri Kandil'in bürosu gibi adeta. Kandırılanlar da bu binalardan gönderiliyor da. Böyle bir faaliyete hiçbir ülke müsaade etmez ama Türkiye'de oldu maalesef. Ve şimdi yargı bu partiyi kapatmak için harekete geçti. kırk ikisi milletvekili altı yüz seksen yedi isme de siyasi yasak istedi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı. Günlerdir bu işin hukuki tarafına kafa yoruyoruz. Çünkü iki bin on anayasa değişikliğinden bu tarafa açılan ilk parti kapatma davası. Bu süreçte parti kapatmaları zorlaştıracak adımlar atıldığı için Anayasa Mahkemesi'nin alacağı karar anayasa ve yasal değişiklikler üzerinde ilk tecrübe olacak. Aslında AK Parti kendi de vesayetçilerin mağduru olduğu için parti kapatmaları tamamen kaldırmak, cezayı sadece suçu işleyen kişilerle sınırlandırmak istedi ama başaramadı. Çünkü C H P ve H D P de o düzenlemelere destek vermedi. AK Parti Anayasa ve Siyasi Partiler Kanunu'ndan sadece parti kapatmayı kolaylaştıran bazı maddeleri kaldırabildi. E şimdi H D P kapatılabilir mi? Hukukçulardan öğrendiğimiz şu. Evet, kapatılabilir, H D P yasal boşluktan faydalanarak kendini feshedebilir. Lakin bu fesihle davadan tamamen kurtulmuş olur mu, orası karışık. H D P kapandığı için parti tüzel kişiliği hakkında dava düşse bile altı yüz seksen yedi ismin kurtulması zor. Asıl mevzu ise şu. Anayasanın seksen dördüncü maddesi değiştiği için Anayasa Mahkemesi kırk iki H D P'li milletvekiline siyasi yasak getirse bile bu vekiller mecliste bağımsız olarak bulunmaya devam edecek. Sadece beş yıl bir siyasi partinin üyesi olamayacaklar, hatta bağımsız seçilerek yine meclise gelebilecekler. O zaman ben ne anladım bu işten diyebilirsiniz ama hukuki tarafta durum böyle. Bu isimleri meclisten uzaklaştırmanın tek yolu Ömer Faruk Gergerlioğlu'nda olduğu gibi haklarında fezleke düzenleyerek mahkeme kararı almak. Bu isimleri meclisten uzaklaştırmanın tek yolu Ömer Faruk Gergerlioğlu'nda olduğu gibi haklarında fezleke düzenleyerek mahkeme kararı almak. Bunun da nasıl bir süreç olacağını tahmin edersiniz. O yüzden bu kapatma davasında beklentiyi çok yükseltmemek gerektiğini öneririm. Aslında konuşmamız gereken asıl mevzu H D P mi, ondan da emin değilim.
Nihayetinde H D P niyeti belli bir parti. Derdinin Kürt vatandaşlarımızın hakları falan olmadığı da özellikle çözüm sürecinde ortaya çıktı. Adamlar belli ki Türkiye'yi bölene kadar ne taviz verirseniz verin tatmin olmayacaklar. Zaten bu yüzdendir ki iki bin on beşten beri P K K'ya karşı amansız bir mücadele yürütülüyor. Şimdi de meclisteki sesini keseceğiz diye sevinmemeliyiz. Bana kalırsa problemimiz H D P'den çok daha derinde. Her evden bir oy C H P'ye, bir oy H D P'ye kampanyası yapanları nereye koyacağız mesela? Toplumu Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı üzerinden kutuplaştırarak varlık sebebi en nihayetinde Türkiye'yi bölmek olan H D P'ye oy vermeyi bile meşrulaştıranların gerçek amacını şimdi daha iyi anlayabiliyor muyuz? Bunu Millet İttifakı'nın tabanına anlatamazsak H D P'yi kapatmak hiçbir işe yaramaz, hatta aksi bile olabilir. Yücel Koç. Serkan Fıçıcı, İstanbul Sözleşmesi neden iptal edildi? C H P içindeki taciz, tecavüz ve cinsel şiddet olaylarını bile önleyemediği için. Bir değil, iki değil, üç değil, peş peşe yirmi ayrı vaka. Taciz, tecavüz, şiddet hepsi var. Ama C H P'den hala ses yok. Ne oldu o kadınlara? C H P'deki anlı şanlı kadın hakları savunucuları ne yaptı? Bir tanesi bile çıkıp C H P yönetiminin sessizliğine, duyarsızlığına, dahası örtbas çabalarına karşı yeter artık resti çekebildi mi? Duymadık. C H P'li gazeteci Can Ataklı, olur böyle şeyler, kadın yollu olabilir, çok da şey etmemek lazım dedi. Bir de C H P milletvekili Serra Kadıgil, C H P'de taciz tecavüz oldu mu? Oldu, olacak tabii, hepsi AK Parti'nin suçu diyerek saçmaladı. Başka kimseden ses yok. Mesele kapandı gitti. Oh ne rahat lüküs hayat. İstanbul Sözleşmesi iptal edilince dilleri çözülüverdi. C H P tacizlerle tecavüzlerle sarsılırken çıkıp konuşsaydınız ya. Niye sustunuz? Yalana ters takla attırıp gerçek diye satmak bunların işi. Varsa yoksa istismar. Baktım sosyal medyada kıyamet kopuyor. Neymiş? Dindar, milliyetçi, muhafazakar insanlar kadına şiddet meraklısı tiplermiş. Yuh! Peki öyle mi? Hayır. Dünyada ve Türkiye'de yapılan tüm araştırmalara, vaka istatistiklerine bakın. Ben baktım, kadına şiddet olaylarında en büyük etken alkol ve uyuşturucu bağımlılığı. Yani her yüz olaydan yetmişinde alkol ya da uyuşturucunun etkisi var. Madem çok duyarlısınız, kadına yönelik şiddet bitsin istiyorsunuz, işte meydan. C H P olarak tüm teşkilatlarınızla, belediyelerinizde, aydın, sanatçı, yazar, çizer falan filanlarınızla, çağdaş, ilerici, modern, aydınlanmacı kafalarınızla ve dahi birlikte iktidara yürümek istediğiniz ortaklarınızla alkole karşı kampanya başlatın. Hadi yapın. Kadına şiddette etkisi belgeli, ispatlı ortada olan alkol bağımlılığıyla mücadele edin. Yapamıyorsanız bari susun ve her yerinize bulaşmış çamurunuzu etrafa sıçratmayın. Serkan Fıçıcı.